Alın çantanızı benimle gelin.
Nereye götürüyorsun beni?
Gelin benimle.
Kuzey. Nereye?
Yemek getiren ustalardan birinin bacağı yanmış.
Birine söyleyeyim götürsün.
Yok artık. Sürekli ensemde birilerinin olmasından bıktım. Bıktırdınız beni. Siz gelin benimle. Gel. Gel.
Kuzey Bey, hayırdır?
Şey abi biz bu taraftan... Abi gerek var mıydı? Ben bir şey ayarlayacaktım.
Beni takip edin.
Gel.
Bu eve neden girdin?
Beni buradan götürün. Her şeyi anlatayım.
Hayır. Gitmeyeceksin. Burada kalacaksın. Alpanları günahsız olduğuna ikna edeceksin. Eğer Kartal seni hala burada tutuyorsa bir planı olmalı.
Bilmiyorum.
Öğreneceksin. Gelip bana söyleyeceksin. Madem ki katil olacak kadar nefret ediyorsun onlardan, Alpanların kökünü kazıyacak olana, yani bana çalışacaksın. Bence bu şansı kullan.
Kaybedecek bir şey olmayan birini tehdit edemezsin.
Herkesin kaybedecek bir şey vardır. İlla ki bir yakının olmalı. Emin ol. Buradan gider gitmez onu bulacağım. Adem, Hanımefendiyi geri götür. Direnirse bayılt, bahçeye at.
Hala, Azize nerede?
Odandaydı.
Yok. Sen gördün mü hemşireyi?
Kuzey götürdü. Catering'den birinin bir yeri yanmış.
Kime sormuş da götürmüş?
Kuzey beni burada bırakman gerek. Gitmem lazım.
Nereye gideceksin? Nasıl gideceksin?
Umurumda değil. Gerçekten gitmem gerekiyor. Hayatımdan daha önemli bir durum.
Kusura bakma ama annemin iyiliği için burada kalman gerekiyormuş. Dedem öyle söyledi.
Kuzey gerçekten gitmem gerekiyor.
Kuzey, hemşire nerede?
Buradayım. Bir yanık varmış.
Kuzey sana kim Azize'yi götür dedi?
Bu da mı suç ya? Şoförler adama krem sürmeye çalışıyorlardı. Evde hemşire var.
Bırak beni gideyim. Lütfen bırak gideyim.
Abi helikopter.
Duydum. Yaman. Al hemşireyi. Götür. Hala herkes odasına geçsin.
Kartal, ne oluyor?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.